Bu benim bitti Emir benim gün.
Ne?
Yarın Emir yarın galiba gene aynısı olacak.
Yarın sonuncu zaten. Konser olarak. Of, bu akşam da var.
Ha?
Bu akşam da var. Konser.
Ne? Ha konser tamam.
Hı hı, yarın da var. Sonuncular yarın.
Bitsin şurada kreatif istediğim zaman girebilirim. Öyle.
Hmm.
Ne? Je vois pas mon arme. Gros, Emir ben je bilmiyorum crash yemeyeceğim şimdilik ama je trop. Bir yandan oynamazsam parce que... Aha adam rushlıyor bize. Aha attım bot ona.
Kapıdan gir. Kapıdan girsin ölecek zaten. Mayın attım.
Kapıdan.
Bu kapıdan. Arkaya da attım bir tane.
Tamam aldım. Arkadayım da adam. Tamam. Emir sen bir pompalı var gri.
Alırım.
Dur. Ama bu. Of oh, bir şey çıkmadı gibi. Aha madalya çıkmış. Çıkmış. No, genre. Genre.
Mais gros, mais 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 mais
Ne?
belki yeni fight için Adana yok ya. Oğlum bu da lootlayamazmış bak, bot bu. Çıkma, buradan giymiş Emir, bak buradan giymiş. Öbür taraftan çıkmış. Emir okulu açıldı um, le dix-huit.
Ne?
Okulu açıldı le dix-huit.
Tamam.
Çünkü akşam haber verdiler. on sekizinde on sekizinde açacağım okulu. Le quatre février, non le quatre mars, ya quatre May'de
Tamam. Ne marsı?
quatre May'de şey var. Le confinement c'est fini après le confinement.
Kuzen!
Ama adam adam da var.
Ben bunu öldürecektim, bir canı vardı, sen çaldın.
Tamam abi, adamı da öldürün. Boş ver okulu.
Boş ver diyor, kendisi aldı diye boş ver diyor.
Tabii adam var be. Gel yardım et sen de. Aldın mı onu?
Yok öldüm ha.
Bana, bana bir adam var. Kaç kalır? Tamam bir nokta. Okey. Emir burada bir yeşil var. Bir adam tabi geldi bana. Arponlayacağım. Oha adam adamı arponladım. <laughs> Adamı arponlu öldürdüm.
Bot oldun mu? O avuk çıktı bana.
Vay bak. Ouh la chance.
İs istiyor musun?
Bak. Ouais, bref. Elle go prendre quand même shield.
Ha içtim bile.
Oh. At onu bari bana moi je stock.
Burada bir adam var.
Ben de bir tane var. Ona da var.
Heh, bir canı varmış onda. Evin çatısında mini. Boşuna içtim.
Nerede ya?
Çatıda çatıda.
Ha aldım onu. Ha gelsene.
Tamam, şurada sandık var, onu da alayım.
Oo, gömüymüşüm Emir, bende beş yüz boğa var bu.
Ne olmuş?
Nerede olmadı bırak. Emir ben sana ben de elli boğa var diyeyim. Viens, je veux un peu farm. Gelse bakayım beş yüz boğa. Bir sıfır daha fazla varmış.
Hı.
Emir adamlar vraiment c'est des noobs.
Botlar.
Adamlar gel. Adamlar geçiyor sandım yanına sandığı açmıyorlar.
E bot onlar, bot bot.
Bilmiyorum ne. Emir kombom kaç? Onun üstünden.
yedi.
Kamuflajla.
yedi.
Okey.
İki tane yirmi bir vurdum kamyonun. Ar-
Evet bırak.
Bir canı var. Abi.
Ha? Emir sekiz otuz bal kimin üstüne almıyor ballarını.
Sonunda ya. İşte ben A U G oynayamıyormuşum.
Euh, moi, c'est pas jouer à l'air bleu, je crois. Le mec ne prend pas ses balles, frère. Le mec, je tire et il prend pas ses balles, quoi.
Ama benim mermim yok.
Tu crois que j'en ai plein, moi?
Bir tane şarjör var bende.
Aha, arkadaşı geldi. Dur, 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 bakalım. Ah, mavi taktikal çıktı. Tamam, nasıl ya?
Tek, tek şarjör var bende.
Ne? Ayak bal.
A R. Hı hı. otuz tane var sadece. O da şarjör.
Bu veren bunları da alayım. Ah, hop. Ee, bal
Hı.
elli üç tane, okey.
Hı.
Emir padımda patlayalım mı?
Ne bileyim.
Ben alacağım bu minileri. En fait, il y a deux frétins. Oh ouais, putain, je prends les mini. J'ai pris les deux frétins, Emir, ok.
Bende bu var.
Bakalım bareti almışlar ama adamlar. Ton avuk, c'est un, c'est un légendaire ou c'est un épique?
Epic.
Oh merde. Parce que avec un, j'avais une, avec une arme légendaire, tu es des acolytes, moi j'avais un défi comme ça. Il y a qui légendaire là?
Deadpool'un silahları var galiba. Hı hı.
Emir adamlar gerçekten ölmüşler, her şey var.
Aha ellilik bot var içim. Hı hı.
Jump pad'i basmasaydın keşke.
Yanlışlıkla bastım işte. Ah kırdım mı bir de?
Kırmadım, sen kırdın.
Yanlışlıkla bastım. Je suis vraiment con en fait.
Hı hı.
On se dit mais. En fait bana vermeyeceğim P C'de. Dur.
Sniper mı çıktı?
Aa, dur. Bak. Bunu kırıyorsun. Gel yeni taktik göstereceğim sana. Mets un sol, mets un sol. Tamam aç onu. Tamam bir sol koy buraya bir fait une porte. Tamam. Mais fais une porte. Tamam. Oh, dur. Tamam ben de. Ben evet gros. T'as vu, ça marche la technique.
Hı hı.
Ça, je vais sur TikTok. Je vais juste faire une score là et j'arrive.
Algımı bıraktım.
Mais, et gros, ben, je...
Keşke A U G'u da A R'ye dönüştürebilsek falan işte.
Ben, moi, j'ai F en touche de salle, du coup, j'ai enlevé, je le vois rien.
Ben de hep aynısını yapıyorum ya.
C'est chiant, hein.
Hı. A- alan geliyormuş. Çabuk ol.
Ah, dur, bitti. Ben koyacağım. Sadece helikopter. Bak, ben koyayım bari tuşunu. Aa, evet. Evi sniper var bende. Kill. Bana bir değil mi?
Drop'a gidelim mi?
Evet. Bir, aha. Bitti ikisi botla kazmayalım mı onu? Bitti ikisi. Bitti ikisi botsa Emir kazmayalım onu.
Bakacağız. Bakacağız. Oraya mı gidelim? Aa, orada da drop varmış.
Vay anam.
Ağacı kır.
Tamam ama yine.
Çok salaksın ha. Allah'tan bu var bende.
Moi je suis alcool. Je vais pas boire le blanc et Al bunu iç sen.
Ah, Scar çıktı bana.
Ben koruyayım seni. Bak Emir et çatı yerden güleceğim bak. Evet.
Dobi dobi de de de.
Hmm.
Midas'ın silahını almamışlar.
Nerede?
Agency de agency de. Midas bir adamı öldürdü şimdi.
Adamlar sıkıyor bir tane ama nereden sıkıyor ya? Nereden?
Buradan.
Havalettin mi sen? Okey.
Üf, çok pis lazerledim nak.
Emir defim var. Tamam bırak bırak sayban Hasan.
Öldürdüm sandım ha. <laughs> Diğer adam çok pis lazer attım.
Ouais, j'avoue. Moi, je l'ai, je l'ai mis une balle. Comment on appelle une balle corps.
Abla.
Non, j'ai mis, ouais, je- ouais, un blanc ou une balle corps.
Adama çok pis lazer attım gördüysen.
Emir Midas silahını almamışlar demek.
Hı hı.
Git alalım mı?
Midas'a gidelim. Gidelim herhalde ya.
Tamam helikopter ga. Aa, ben aldım Tommy Gun'ı.
E, hep sen alıyorsun ama.
Emir, Emir Tommy Gun'ı ben senden Tesla kullanıyorum. Doğru mu şimdi?
İyi al.
Doğru mu?
İyi al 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 al. Diğer maç ben alıyorum ama.
Tommy Gun'ı almadım inşallah.
Bir dahaki maç ben alıyorum ama.
Emir git lan şimdi. Midas nerede?
Ne bileyim ben içeride.
Vay dört. Oğlum bunlar ne ya? Bu da oğlum. Bu da masaya. Hı, oğlum. Ee. Aha adam var. Aa. Drop. Emir! Emir adam var burada. Hı? Ne yaptı adam ya bana?
<laughs> Çocuğun I Q'su düştü.
Tommy Gun'ı almış Tommy Gun'ın Tommy. Emir ben senin bot döneyim arkamı bir göreyim adam.
<laughs> Çocuğun I Q'su düştü.
Tommy Gun'ı alayım.
Emir pat basayım gel gel.
Var bende iki tane.
Bastım ben bir pat. Canım yok, canım on bir, on bir, on iki canım yok.
Bandaj bazukası var bende.
Ben şey basayım yine.
Adam var o tarafta. Bandaj ver bir tane.
Mini var bende. Hı? Emir gene mi aklıma? Adam bildim bana et sat attı. Aha, aha adam geldi. Noob ya. Aynen kapat. Medkit de varmış Emir.
Olsun.
Ben basacağım medkit'i. Ha üç tane varmış.
İçeri gir.
Hı, ben
Taşımayacağım, bandaj bazukası var bende.
Tamam ben basacağım, aldım aldım. O benim. Hadi sen al sen al. Sen boş ver. Sen al. Al sen. Ben bir iki basayım kendime. Al. İçeceğim mi içeceğim mi?
İçmeyeceksin madem içeyim.
Non, il me faut, mais c'est pas grave. Je suis full de tout, frère.
Ben de.
Adamlar nasıl alıyor ya? E, Emir.
İki tane jump pad'im var. Üf, çok iyi şu anda.
Bir anda iki, iki, Aykum, Aykum üç yüzden sıfıra indi.
<laughs> I Q'su düştü çocuğun korkudan.
Ha? Koy oraya bir tane, bir tane, bir tane. Emir, saati de başladık, saati de bitiririz.
Yok, arkamızda adam var.
Allez, prends juste une mini là. Voilà. Donc, non, mais...
Oy!
Hein? Oh putain.
Mais t'es sourd lan, tu sais.
Oğlum c'est mal. Gros, tu mets là. Alors. Ils ont l'arc mythique, fais gaffe.
Vuramazlar bizi.
Un clan chicken, yes. Emir, c'est, on est moi troisième. C'est avant la dernière team. Ok, la dernière team vue, là. cent cinquante, cent cinquante. Skin euh, mille deux cents. Sans bonnet. Hein? Oğlum, gene lazer yedim.
Ay yirmi dört vurdum birisinin shield'ına. Shield'ım yok.
Ben lazer yedim. Amin ha.
Tamam, var burada.
E frère, hangi tarafa alalım baştan?
Tower kur, tower kur.
Uf, izledim ya bu. Ha, metal, metal ben emir kurayım. Tamam ben, tamam, okey kuruyorum.
Tamam, o kadar çok çıkma.
Oh frère, mais mec, ne bougez pas. Emir bandage-moi, bandage-moi. Bandage-moi allez go.
Adamlar bu tarafa kırk sekiz headshot. Shield yok, shield yok.
Nerede, nerede? Midas.
Bu bu.
Gol ya. Ben bunlarla uğraşayım ben.
Altını kırıyorlar, dikkat et.
Altın mı?
Yani kırmaya çalışıyorlar, dikkat et.
Tamam ben geldim lan. Oğlum çok kaşınıyor ne oluyor ya? Burada boktan ski. Mec ça va, je crois que ça va je...
Tamam, alanı öldü birisi.
Altın. Okey, easy. Torna var mı? Bak şey, bunları alarsak alacağız.
Kapının arkasında birisi.
Bunları alarsak alacağız. Gaz. Nerede? Oğlum boş ver onları.
Bunlar bot değil.
Bunları. Bunlar bot değil.
Oğlum tek zaten.
Kır duvarı. Tavuk duvarı kır kır kır. Ya atan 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 atan. Kır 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 kır. Sol duvar te.
Ben başka duvarı kırmaya çalışıyorum o.
Dur. Tamam headshot headshot headshot.
Tara tara alanı ölecek.
Bandaj bandaj. Aha öbürsü geliyor. Tamam birisi öldü alana. Set.
Öldü.
Eee kalk.
Tamam, son adam.
Tamam bu kalsın. Kazmalıyım, kazmalıyım bunu.
Yok, kazma atma, kazma atma.
Eee mutlu altı. Shield.
Öldü, nice.
Hmm, win aldık. <laughs>
Kayıttaydım bir de.